We are the champions. <laughs> İçimden geldi. Aslında bu yoktu. İçimden geldi diyor ya genç. Şimdi şampiyon testine geliyoruz. Şampiyon testinde bir ve ikinci soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız diyor. E, Mephistopheles, Faust konuşuyorlar birbirleriyle. Bu parçanın alındığı türle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir, söylenemez demiş. Evet, şimdi Faust'tan alındığına göre bu Goethe'nin ünlü eseri Faust ve Faust da trajedi türünde yazılmış bir eserdir. Bunu tespit ettikten sonra aslında gerisini okumamıza pek gerek yok. Yani en azından trajedi türünün özelliklerine bakalım. Öldürme, yaralama gibi çirkin olaylar sahnede gösterilmez. Doğru. Beş perdeden oluşur. Doğru. Aralıksız koro ve diyalog bölümleri vardır. Doğru. Konular günlük yaşamdan alınır. Yanlış. Çünkü günlük yaşamdan trajedi alınmaz, dram alınır. Öyleyse cevabın Denizli olması lazım. Eski Yunan'da dini törenlerde doğan bir türdür trajedi. Faust'tan da bunu zaten anlamamız lazım. Geldik ikinci soruya. Bu parçayla ilgili e, yargılardan kaç tanesi doğrudur diyor. Trajedi türünden alındığını söylemiş idik. Manzum biçimde yani şiir biçimde kaleme alınmıştır. Bir, doğru. Faust Alman yazar Goethe'nin felsefi çektiği bir eserdir. Bu da doğru. İki. Mephistopheles'in konuşmasındaki altı çizili sözcük durum zarfıdır diyor. Bu akşam, hayır bu akşam dediğine göre bu zaman zarfı gitti. Faust'un konuşmasında ayraçla gösterilen yere üç nokta ve nokta virgül getirilmelidir. Faust'un konuşması, evet. Duymadın mı hiç erkeğin ve erkek sözünün ne demek olduğunu? üç nokta ve noktalı virgül olmaz. Yani burada zaten duymadım mı buraya soru işareti gelmesi lazım. Onun için bu ifade de yanlıştır. Faust'un konuşmasındaki altı çizili söz duygulanmak, etkilenmek, dokunmak anlamında, duygulanmak, dokunmak anlamında içimize işlemişti. Doğru, bak duygulandı, içimize işledi. Kahramanların duygu, davranış ve tutumları ayraç içinde gösterilmiştir. Ama öyle bir şey burada hiç ayraç içerisinde bir şey göremiyorum. Öyleyse bu yanlıştır. Parça dram türünde bir metin alınmıştır. Hayır, çünkü trajedi kahramanlar bu parça konuşmaları tirat olarak adlandırılır. Evet, uzun konuşuyorlar. Uzun konuştukları için de tirat olarak adlandırılır. Dolayısıyla dört ifade doğrudur. Cevabımız Bursa. Güzel bir soruymuş. Goethe'nin Faust adlı eseri. Tiyatro türüyle ilgili hangisinde bilgi yanlışlığı vardır diyor. Eski Yunan'da bağ bozumu törenlerinde doğmuştur. Doğru. Aristofanes komedi türünün başlatıcısıdır. Doğru. Eski Yunan'da Sofokles trajedi türünde Euripides, Sofokles, o da doğru. E, dram türünün özelliklerini Shakespeare, Cromwell. Shakespeare değil. Bu eseri yazan abimiz kimdi? Victor Hugo'ydu değil mi? Öyleyse cevabımız Denizli Namık Kemal'in Vatan Yavrusu Listesi Tanzimat dönemindeki ilk tiyatro oyunudur sahnelenen. Evet. Bu parçadan, yargılarından hangisine ulaşılamaz deniyor? Evet.
Ee, klasizme göre sanatın üç temel ögesi vardır diyor. Akıl, sağduyu, tabiat. Her eser güzelliğini akıldan alır. Sağduyu uymayan bir anlatımın hiçbir anlamı ve değeri yoktur. Bu yüzden hiçbir şey eskiden daha güzel değildir. Tabiatta bulunan her şey sanatta da vardır. Bundan ötürü tabiat taklit etmek önemlidir. Zira yalnız gerçek olan şey taklit değildir. Klasizme akıl ve sağduyu hakimdir demiş. Klasizmle alakalı bilgiler verilmiş. Klasisizme göre tabiat sanat eserini taklit etmek e, e, taklit yönüyle yansıtır. Doğru. Klasik eserler biçim hususuna önem verir. Bu da doğru. Klasizm trajedi türünü şekillendiren sanat akımıdır ama bu parçaya göre onunla alakalı bir bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla cevabımızın Ceyhan olması lazım. Her ne kadar trajedi e, klasisizmin bir türü olsa da tiyatro olarak burada verilmemiş. Güzel sözcüğü aşağı cümlenin hangisinde bu cümledeki iyi sözcüğüyle türü bakımından aynıdır diyor. Sınava çok iyi çalıştım. Çalıştım fiil. Nasıl çalıştım? İyi. Bu ne? Durum zarfı. Aşağıda güzel sözcüğünü durum zarfı olarak göreceğiz. İnsanın güzeli burada isim görevinde kullanılmış. Güzel otel derken burada sıfat görevinde kullanılmış. Resmin güzeli derken burada isim tamlamasına tamlanan görevinde bir isimdir. Güzel yazabileceğini, bak yazabilmek fiil ya. Nasıl yazabilecek? Güzel yazabilecek. Bu zarftır. Onun için cevabımızın Denizli olması lazım. Altıncı soru. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında yanlış adresteydi kimsesizlik dedi demiş. Birincide de bir nehir gibi sözü durum zarfıdır. Bir nehir gibi susarım. Nasıl susarım? Bir nehir gibi. Bu doğru. İkincide de belki sözcüğü durum zarfıdır ve olasılık bildirir. Bu zaten doğru. Üçüncüde de sarışın bir şaşkınlık söz öbeği durum zarfı olarak kullanılmıştır. Bakalım, sarışın bir şaşkınlık olurdu. Ne olurdu? Sarışın bir şaşkınlık. Durum zarfı olsa nasıl olurdu? Sarışın bir şaşkınlık gibi cevap vermesi lazım. Onu burada vermediğine göre bunun durum zarfı olma ihtimali yoktur. Cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci soru hangisinde zarf görevinde kullanılmıştır? Burada hemen sana bir ipucu vereyim. Ne sözcüğünün zarf olabilmesi için yerine niçin gelebilmesi lazım. Bak şimdi B şıkkına dikkat et. Bu ıssız sokakta bir başına ne geziyorsun? Yani niçin geziyorsun anlamı taşıdığı için bu soru zarfıdır. Cevap Bursa'dır. Yani ne'nin yerine niçin getirirsen soru zarfı olur. Altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır diyor. Konar göçer bitişik yazılır. Doğru. Uyur gezer bitişik yazılır. Doğru. Yıllar sonra bu kitabı bakar kör olduğuma. Bakar kör diye bir kavram yok. Bakar kör. Onun için bunların ayrı yazılması lazım. Cevap Ceyhan. Biçer döver, okur yazar. Bunlar zaten birleşik sözcüklerdir ve kalıplaştığı için bitişik yazılır ama bakar kör diye bir birleşik sözcük yoktur. Bunun ayrı yazılması lazım. Cevap Ceyhan diyor ve şampiyon testimizi bitiriyoruz.